Soma'dayız. Manisa'nın Soma ilçesindeyiz. Çerkez Hamidiye köyündeyiz. Burada yaklaşık dört bin beş yüz tane fidan ve ağaç var. dört bin tane yirmi yaşında çubuktan ayvalıkları budadık. Şimdi üç yaşında da beş yüz elli tane de çubuktan ayvalık var. Onları buduyoruz. Nasıl bir şekil verilirse meyve alınır adlı bir video hazırlayacağız sizlere. Baş kamerasıyla yapacağız. O zaman buyurun biz budamamıza başlayalım. Kıymetli çiftçiler merhabalar. beş yüz tane çubuktan Edremit var. altıya dört dikilmiş. Daha dört yaşında. Şekil budaması vereceğiz bunlara. Daha işin başındayken. Hemen ileride de dört bin tane yirmi yaşında çubukta Edremit var. Ve bu küçüklerin hemen arkasında. Orası da yıllarca meyve yapmama şikayeti. Bu, bu yıl ne yaptık? on üç tane budamacıyla oraları tamamen olması gerektiği gibi bir budama yaptık. Evet, dört bin ağacımız da bu şekilde oldular. Dal parçalama makinesiyle de yaprakları gübre yapıyoruz. Çubuktan Edremit yıllarca meyve alınmadığı için tablo bu şekilde. Hep boya boya gitmişti. Bu arada bunlar kalınlar çıkarılmış vaziyette. Onu da söyleyelim. Kalınlar çıkarılmış burada. Halka leke, hastalık, diz boyu. Toprak altı sistemi de olmasına rağmen kıymetli çiftçiler böyle bir sistem geliştirdik. Bakalım bizim taktiklerimizle bu bahçe meyve verecek mi? Arazi çok büyük tabii, aşağılara kadar gidiyor. Bunlar hep parçalandı. Toprağa gübre olarak değerlendirilecek. Ki zaten seneye de bomboş olan meyve de mini minnacıktı. Tabii varsa üzerinde hemen bir bakalım. Seneye bomboş olacağı buradan belli zaten. Ağaçlarımızın. Gemlik her sene verir diye. E bakın sulaması da var. Toprak altı sistemi de var. Yani tüm olanaklar var ama durum vahim, görüyorsunuz. Neden? Çünkü yıllarca budanmamış. Budanmadığından dolayı da olay bu. Seneye bomboş.
Kıymetli çiftçiler, başlayalım bakalım bu ağaçtan. Şu an bu ipi bir kurtaralım. Evet. Şu anda başlıyoruz. Evet. Alıyoruz bunu buradan.
Tamam.
Alıyoruz bunu buradan. Görüyorsunuzdur diye ümit ediyorum değerli takipçiler. Şöyle alıyoruz. Geçen yılların kuru dallarını şöyle alıyoruz. Evet. Çubuktan edremit bunlar kıymetli çiftçiler. Çubuktan edremitler biraz problem olduğu için şeklini böyle ayarlıyoruz. Bu fazlalığı buradan da alıyoruz. Hoppa. Bunu da aldık. Şu tarafı da alıyoruz buradan. Hoppa. Aldık. Şunu da buradan alalım. Bunu da aldık. Geldik bu tarafa. Meyve vermeyen ağacımızı meyve çevireceğiz İnşallah. Evet, dönüyoruz bu tarafa. Bunu da aldık. Evet. Evet. Tamamdır. Bunu da alıyoruz. Evet. Bunları da aldık. Beğenmedim buradan. Bunu da alıyorum. İnceleri, kuruları, üst üste binenleri böyle alıyorum. Benim yapmış olduğum, sizlerin de görmüş olduğu üzere. Evet. Aldık bunu da. Bugün beşi çeyrek geçe Kanal İzmir'de canlı yayınımız olacak. Buradan bağlanacağız oraya. Evet. Baktığımız zaman geriden. Evet. Şu an şekle gir, bu halde şekle girdi. Şunlar da yapılanlar. Evet. Şunu da yapalım da abi. Şunun gibi goble olsun değil mi? Tam olsun. Evet. Öncelikle şu kazığı buradan sökelim. Bir işe yaramıyor zaten. Evet. Evet.
Evet. Bunu da alıyoruz. Abi baban makineyi çalıştıracak mı? He? He. Hemen şuradaki ilk sırayı, makine burada mı ama? İlk sırayı da bir çalışabilir mi abi, iki dakika bir çekim yapsak?
Benim bu kenardaki şey mi?
Aynen aynen. Hemen şuradan sadece on metre sadece ilerlesin. Şimdi sizlere dal parçalama makinesi nasıl çalıştığını göstereceğiz. Burada biz dört bin ağacı biliyorsunuz yirmi yaşındaki ağaçları parçaladık. Kestik. Şimdi onları, dalları öğüteceğiz. Toprağa organik gübre yapacağız. Evet. Evet. Hep böyle dişler kalmış. Bu da tamam. Şimdi bir dal parçalama makinesi var ya abim, onu bir görelim. Yani burada anlatmak istediğimiz, bu hale getirmeden bu halde meyve yapmaz. Neden? Bunların yirmi yaş abileri zaten burada sol tarafta bahçe sahibi, yirmi yıl boyunca meyve alıyor muydun? beş bin ağacından.
Performansı değil tabii ki.
Yani almıyordunuz değil mi? Hadi onu geçtik. Keyif var mıydı?
Keyif yoktu.
Oo ne güzel mangal.
Ama burada keyif var.
Abi bu mangal var ya, mangal başına daha iyi gidiyor biliyor musun abi? Hoppa, ama yerken göremeyeceksiniz. Abi birazcık daha pişebilir. Ergenç abi.
Okey.
Acelemiz yok, birazcık daha pişebilir.
Tamam.
Hmm. Evet. Çok mu uzaktı ya traktör?
Komşu bahçeleri görüyor musunuz? Bizimkiler de böyleydi. Size seneye inşallah komşularla kıyaslayacağız. Bakın bizimkiler de böyle. Görüyor mu bilmiyorum ki abi önümü. Görüyordur herhalde. Çalışmadı mı? Şansa çalışmamış motor kıymetli çiftçiler. O zaman yaptığı işlere bakalım. Şöyle dalları ortaya topladık. Tabii çok fazla kalınlar vardı. Onlar önce ayıklandı. Bilek kalındaki dallar sadece duruyor. Şöyle bir rotavatörümüz var. Dal parçalama makinamız. O ne işe yarıyor? Tabii burada biraz fazla kalın koymuşuz. Pek de randımanlı çalışmaz. Şöyle bunlar aralarında tamamen dalımız vardı bizim. Tamamen parçalanıp gübre olacak bunlar. Buralar bitmiş. Normalde arıza yapmış motor. Arıza yapmasaydı sizlere gösterirdim. Ben de olsam ben de arıza yaparım. Evet. İyi de iyi dayanıyor abi ya bu kadar dala. Bu kadar kalın dala da iyi dayanıyor.
Dayanın ya.
Hı. Neyse abi bırakalım, yemeği yiyelim o zaman.
Fişi çıktı herhalde. Fişi çıktı onun da.
He.
Bir yerden fişi çıktı herhalde.
Abi tamam bırakın. Yemek yiyelim artık, nasip. Bir ara çalıştığı zaman çekerim ben. üç dört yaşında işte bunların da budamasını yapmazsanız ya da yanlış budarsanız ya da ortadaki kütleri böyle bırakırsanız işte maalesef bunlar da çubuktan ayvalık olduğu için bunlar da meyve vermez. Şimdi bunları buduyoruz biliyorsunuz. Sonuç ne mi oluyor? Sonuç şöyle ip gibi oluyor. Hemen bakalım. Erdal abi, sonuç sonuç nasıl oluyor?
İp çekelim mi?
İp gibi oluyor mu sonuç? Evet. Bu şekle getirirsek eğer meyve alırız değil mi? Evet, şöyle şöyle ip gibi oldular. Ve seneye de bunların farkını göreceğiz. Hemen şöyle bir yaklaştıralım gene. Evet.
Görüyor musun abi oradan? İp gibi. Bu şekilde meyve aldırabiliriz. Zeytinlerimizin altında çok güzel bir yumurta pişirdik. Evet, bakalım. Abi bunlar hep köy ürünleri olduğu için çekiyorum bak.
Aynen öyle.
Peynirimiz köy, anneniz yapıyor.
Evet.
Bal zaten köy balı, zeytin zaten bu bahçenin zeytini.
Zeytin bizim, salçamız bizim, hepsi bizim.
Şu muz biraz şey yaptı abi. <laughs> Organikliği bozdu. Evet. Yumurtamız muhteşem pişti. Evet. Kıymetli çiftçiler, bahçe bitti diyebiliriz. Çok güzel bir forma girdiler. Her yerden, her formda aynı seviyede. Bakalım seneye nasıl bir forma girecek. Ateşimiz de hazır.
Her şey hazır.
Hoppa. Bir dolduralım bakalım bardağı da bakalım nasıl. Nasıl abi bahçe içinize sindi mi bahçe sahipleri?
Elinize kolunuza sağlık.
Büyük patron silmedi herhalde. Büyük patron. Büyük patron. O ya ya. Şu manzara şu içilmez mi ya?
Yeter, çok değil mi?
İşte bu. Kıymetli çiftçiler, o zaman biz bahçemizin sonuna geldik. O zaman biz başka bir ilde, başka bir ilçede, başka sıkıntılı bahçelerde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.